Evet gençler, cbr 1000 aldım. Hatta aldığım gün, burada görüyor musunuz bilmiyorum ama CG Project egzoz taktım. Şimdi gazlamaya çıkabiliriz. Siz böyle hafiften dışarıdan görüyor gibisiniz ama olsun. Sıkıntı yok. Böyle ufak bir şehir turu yapalım dedim. Anasını satayım, her yeri kazmışlar ya. Her yeri kazmışlar ya. Böyle bir şey yok. Dedim bir Kızıl Meydan'a gideyim. Yok. 10 kilometre dolaştıracak bizi illa. Ayıp ya. Neyse ben çok fazla konuşmayayım gençler. Siz bu gazlamayı dinleyin. Ne gaz açıyor be. Ne gaz açıyor be. Evet be. Şu hızlanmaya bak be. Bak ne viraj alıyor. Bak ne viraj alıyor be. Bak 200 yaptı bak. Deli fişek bu bak. Deli fişek. Nasıl kaçıyor bak. 280. Bak deli fişek bu. Yok sürtmedim. Hayır. Kesinlikle sürtmedim. Sürter miyim ya? Ulan bütün boyayı kaldırdık ya. Bakayım. Bütün boya kalktı ya. Tanesi 5000 dolar ya. Ayıp ya. Onu oraya kim koydu ya? Bak sinirden gaz açıyorum ya. Hemen bir yere gaz. Telefona mesaj geldi arkadaşlar. Durup sağda bakacağım. Bir saniye bekleyin. Sağda bakıyorum. Hemen bakıyorum. Evet, Ege Aydın sesli yazmış. Kardeşim çekiyorum zaten ama sen bu videoyu birazdan izleyeceksin. Hadi gidelim. Arkadaşlar benden tek teker istemişsiniz. Ama ben tek teker şu an yapamıyorum. Sadece gaz açıp hızlanabiliyorum. Teker zor yani. Ama isterseniz göt atarım. Yanlarız virajlarda. Sıkıntı yok. Maç bitti. Olsun. Bak boyası kalkmış ya motorun ya. Şu Repsol'ün oraya bak ya. Ayıp ya.